Çok teşekkür ederiz. Eksik olmayın efendim. İki zarif hanımefendi doldurdu butonlarımızın karşısına. Ama bir heyecanlılar ki sormayın, sormayın. Birbirlerini de heyecanlandırıyorlar. <laughs> Biraz önce dudaklarınız ve elleriniz ayrı senkronlarda titriyordu açıkça söyleyeyim. Yavaş yavaş alışacağız efendim mekana, hiç merak etmeyin. Pelin Hanım, sizden başlamak isterim. Çünkü siz psikoloji okuduğunuz için o heyecanı <laughs> zapt edebilirsiniz gibi geliyor bana. Daha önce galiba herhangi bir deneyiminiz olmadı değil mi? Herhangi bir yarışma
Hayır.
Hayır,
programı deneyimi.
Olmadı.
olmadı.
Başlarken adet budur. Önce yarışmacı döner şöyle seyircilerin gözlerinin içine bakarak, yani kameranın tam merkezine bakarak kendisini biraz tanıtır. Buyurun bakalım.
Tamam. Ben Pelin, yirmi yaşındayım. Psikoloji ikinci sınıf öğrencisiyim. İstanbul'da yaşıyorum. Bir tane kedim var. Bu kadar.
İsmi nedir kendilerinin?
Mırmır.
Mırmır. Buradan Mırmır'a selam edelim. Ama zannediyorum ki sizi buraya gönderen kişi Mırmır değil. Bak çok iyisin ekran başında git yarışmaya diyen kişi kim?
Benim anneannem sizi de çok seviyor.
Sağ olsunlar.
O yüzden o dedi git diye.
İsmi nedir hanımefendi?
Sabriye.
Sabriye Hanım'a buradan saygılarımı iletmek istiyorum. İnşallah Sabriye Hanım'ı da gururlandıracaksınız, kendinizi de.
İnşallah.
Şimdi bir de rakibinizi tanıyalım. Efendim aynı şekilde önce şöyle şu tarafa doğru dönerek kendinizi biraz anlatmanızı rica ediyoruz.
Ee, ben Ceren Karakulak, yirmi altı yaşındayım. Edirneliyim aslen. Ee, yaklaşık dokuz yıldır İstanbul'da yaşıyorum. Özel bir firmada e, yönetici asistanlığı yapıyorum. Bu şekilde.
Butonumuzu sevdiniz mi?
Evet, <laughs> kavramaya çalışıyorum.
Sanki böyle denize düşmüş de ona tutunuyor gibisiniz maşallah.
Alışmaya çalışıyorum.
Biraz insanın canını sıkabiliyor, haberiniz olsun. Biraz önce gördüğünüz çok hoş bir performans izledik. İki yarışmacımız tarafından da. Fakat problem şuydu, belli bir taraf çok erken basıyordu. Öyle yapmayın. Soruyu bekleyin. Sorudan sonra harfi bekleyin. Harften sonra bir çeyrek nefes pat yapıştırın. Kervanda yolda düzülür. Bence bir an önce başlayalım. Ne dersiniz? Uygun mudur efendim?
Tamam.
Hadi o zaman gelsin harf tablomuz. A harfi tez canlı. Şimdi öğreneceğiz hangisi düşecek kısmetimize. Ama ilk satırda zaten çok yüksek puanlar çıkmıyor karşımıza. Bakın tertemiz başladık. Bir. Nasıl bir soruymuş? Ülkemizin küçük bir kısmını da içine alan kıta. Ah, ah, ah! Burası.
Avrupa.
Avrupa kesinlikle doğru. Biraz önce bahsettiğim o hani tez canlı yarışmacı erken basıyor dedi mi? Siz o, o kişiymişsiniz meğerse. <laughs> Tamam. B'yi bekleyelim.
Tamam.
Anlaştık mı? Geliyor. Zarı dönüyor. Şimdi de huzurlarınıza üç puanlık bir soru çıkıyor. Nadir olarak, seyrek, bu anlamda kullanılan bir oran efendim B.
Belli belirsiz.
Belli belirsiz, şimdi belki seyrek anlamı, buyurun.
Bazen
Bazen de güzel ama orada da bir oran yok.
Biraz.
Biraz, fena değil, orana biraz yak.
birazcık,
Bir güzel ama bir oran olması lazım. Yani böylesi hani milyon insanda binde bir üç puan değerindedir.
binde bir.
Güzel.
Bakın yavaş yavaş alışacağımızı söylemiştim. Siz galiba alıştınız. Şimdi size alıştırma zamanı Pelin Hanım. Buyurun efendim, zarı da size verdim. C harfi için. Güzel. iki puanlık bir soru. Hemen okuyacağım. Hızlı davranmak lazım. Yanıtlanmamış çağrı. C, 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 C.
Cevap.
Nedir? Nedir?
Ben de mi?
Sizde, sizde.
Cevapsız.
Cevapsız. Baksanıza avucunuzun içine. Yanıyor ışıklar. Tamam. Dörde iki. Alıştık artık. Tamam. Bundan sonrası bende. Gelsin zarı. Dönsün. Üç puanlık soru. Hemen okuyorum. Hem İstanbul'da bir semt hem akarsu basamağı. Ç. İstanbul'u bilirsiniz. İlla ki gitmişsinizdir. Ç.
Çemberli taş.
Çemberli taş güzel.
Ona.
İstanbul'da bir semt ama akarsu basamağı anlamına gelmez ki çemberli taş. Akarsunun böyle döküldüğü yer. Hı? Çok uzun boylu poslu olursa şelale derler de ufak tefek olursa Ç. Biz İstanbul'dan devam edelim. Adliye var. Adliye.
Çağlayan.
Çağlayan. Üç puan değerinde. Akarsu basamağı mı kafanızı karıştırdı?
Evet.
Bu arada yediye iki olmuş. Haberiniz olsun.
Tamam.
Hadi bakalım D harfinde buluşalım. Sizin olsun. D harfinden üç puanlık soru efendim. Hemen okuruz onu. Sahnelenen eserin perde, aksesuar gibi ögelerinin tümü. D. Nedir?
Dekor.
İşte odur. Beşi yakaladık. Çok güzel oldu. Hadi yenisi. Beraberlik ya da önder değişecek. Adım gibi eminim. Ama belli olmaz. Ceren Hanım da <laughs> alıştı hadiseye. Arayı da açabilir. On yapmasın. Nasıl bir soru? Diyor ki benzerlerinden daha hesaplı olan. E, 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 e.
Ekonomik.
Ve on yaptılar. Dın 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 dın. Ona beş. Şimdi F harfi efendim. İkinci satıra nasıl geçeceğimizi belirleyecek bu soruda. Şöyle bir dört. Evet vallahi içime doğdu. Nasıl sorulmuş? Birinin düşüncesinden yararlanmak. Hanımlar sakin.
Ha, F demedim.
Vallahi kendinizi yoruyorsunuz. Ne olursunuz. F. Buyurun.
Feyz almak.
Feyiz almak değil. Buyurun.
Faydalanmak.
Faydalanmak da değil. Feyiz almak daha güzeldi. En azından ikincisini bulduk. Onun da böyle şeyini, hmm, düşüncesini, düşünce. Hop, fikir almak dört puan değerinde.
Fikir almak.
Ve aradaki puan farkı oldukça düştü. Topu topu bir puan farkla indik ikinci satıra. G harfinin zarıdır. Acaba hanımefendiciğim? Ceren Hanım'dan bizlere iki puanlık soru. G harfiyle başlıyor. G'yi bekleyin ne olur. Nasıl sormuşuz? Lezzet değerlendirme uzmanı. Bak dinlemiyorsunuz hiç beni. G nedir?
Gurme.
Gurmedir. İki puan değerinde.
on bire on oldu. Hadi yenisi geliyor. Önder değişti. Şimdi neler olacak öğreneceğiz. H harfinden güzel. üç puanlık bir soru. Okuyalım onu. Mecazen eleştiri ve saldırıların merkezi olan kişi. H. Mecazi. Onu unutmayalım. Mecazen eleştiri ve saldırıların merkezi olan kişi noktası değil.
Hedef noktası. Hedef kişisi.
Hmm, kişi. Hedef güzel, noktası daha iyiydi. Noktası yerine başka bir şey. Ha gayret, bulursunuz. Ben hedef noktası mıyım?
Ee, hedef tahtası.
Ben hedef tahtası üç puan değerinde. Maun bir tabir. Güzel atlattınız efendim. on üç yazıyor orada. Onu da ciddiye almayın. Artık takılmıyoruz on üçlerde falan. Dönüyor.
İnşallah.
I mı iyi mi? dört puan değerinde. Demek ki iyi. Kısacık da bir cevap açıkçası. Okuyorum. Hangi şartta olursa olsun. İyi. Hangi şartta olursa olsun geleceksin. Hangi şartta olursa olsun bu soruyu bileceksin. Çıkmaz mı? Dördü indirdim üçe. Çok zor değil. Hop.
İnde.
Efendim?
İnde.
İnde. Yok, inde geleceksin.
İlle.
İlle ya da illa. Üç puan değerinde. on üç yaptı, on altı. Demek ki size şöyle bir beş altı öyle bir şey lazım. Hı Pelin Hanım?
Evet.
O zaman K harfinin zarını bir döndürün efendim. Şimdi geliyor zarı. Buyursunlar. Dönüyor dolaşıyor. üç puanlık soruda duruyor. Hmm, demek ki iki kere döndüreceğiz. Hemen okuyalım. Demiş ki insanı iktisadi mal olarak ele alan alım satım. K. Gerilerde kalmış bir şey artık. Belki yani karanlık yerlerde sürüyordur halen ama eskiden bilfiil koca koca devletler yapıyorlarmış. Afrika'dan alıp ne köle nesi?
Köle. Satışı.
Köle satışı. Alım satım. Hepsi bir arada. Nedir o? Alım satımın hepsi bir arada. Hop.
Köle pazarı.
Köle pazarı onun satıldığı yer. O bak,
Köle satışı.
Hayır.
köle satışını söyledi ya demin.
Onu mu?
Hep alım satım ikisi.
Köle ticareti.
Köle ticareti üç puan değerinde. Biraz uğraştırdı ama aradaki puan farkını da ikiye düşürdü. Şimdi neredeyiz? Yarışmanın tam ortasındayız. O zaman Ceren Hanım döndürecek efendim. L harfinden de beş puanlık bir soru. Aman yarabbi, biraz yükselelim yahu şöyle. Nasıl bir soruymuş? Yoğunlaştırılmış ışınla yapılan sağaltım L. Türlü kozmetik işlemlerde de yapılıyor, kullanılıyor bu.
Likit.
Likit mi? Likit değil.
Aa.
Yoğunlaştırılmış ışın.
Şum.
Hop burası.
L E D.
L E D mi?
<laughs>
Sağaltımı buldunuz mu peki?
Lazer.
Lazerle ne? Lazer sağaltımı.
Lazer ışını.
Lazer nesi? Lazer ışını. Hmm, sağaltımda takılmışız. Sağaltım yani sağ hale getirmek.
Ee, <laughs> bastım ama.
Lazeri buldular zaten.
Lazer.
Lazer nesi?
Lazer o dedi.
Onu dedim.
Onu dediniz.
Onu dedi.
Sağaltımı düşün. Sağ hale getirmek. Sağaltmak. Seni ben sağalttım. Hmm, L bir. L iki.
Yok.
Üzülerek L üç. Ya sağaltım işte terapi demek. Terapi. Öbürü neydi? Sağaltım, terapi, has...
Lazer tedavi.
Lazer tedavi beş puan değerinde. on altı oldu yirmi bir. Demek ki artık M harfi için Pelin Hanım'a dönmeliyiz. Buyurun efendim, buyurun. Hop! Bu sefer yavaş yavaş bastınız. <laughs> Sanki bir dilek tuttunuz. üç puan değerindeymiş efendim. Okuyalım soruyu. Mustafa isminin kısaltmalarından biri. M, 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 M. Burası, burası, burası.
Musti.
Musti. Bizim aradığımız o değil.
Değil miydi o ya? Ben de Musti diyecektim.
Ben de o.
Mıstık.
Mıstık aradığımız oydu. Mıstık pek kullanılmıyor artık. <laughs> Mustafa Sandal'dan beri bütün Mustafa'lar Musti. Kısaldığı zaman elbette. Şimdi N harfi? Dönsün. N harfinden üç puanlık bir soru okuyalım. Boş yere, boşuna. Ne? Ne? Ne?
Nafile.
Nafile. üç puan daha. yirmi dört mü yaptınız? Vallahi yaptınız. Şimdi yaklaşırız efendim. O mu Ö mü bilmiyorum. Pelin Hanım'a bırakıyorum. Buyurun efendim. Buyurun efendim. Çok güzel döndü. dört puanlık soruda durdu. Demek ki cevabımız da Ö harfiyle başlıyor. Aslına bakarsanız bu cevap yanlışlıkla biraz önce verildi. Buyurun. Acaba hatırlayacak mısınız? Moğolistan'da bulunan Türklerin destansı başkenti Ö, Ö, Ö.
Ötüken.
Ötüken. Buradan Tahsin Bey'e teşekkürlerimizi iletiyoruz. <laughs> Özbekler cevabında Ötüken dediği için yirmi bire yirmi dört olmuş. Aradaki puan farkı üçe düşmüş. Buyurun. İkinci satırda bitmek üzere. Pelin'in P'si. Oo, altı puan değerinde. Dur bakalım nasıl bir soru. Tam da sizlik soru. Edilgin, edilgen saldırgan P. Hem saldırgan hem böyle etken değil. Ne?
Pasif.
Pasif ne?
Pasif saldırı.
Pa- pasifin sonunda bir şey gelsin saldırgan anlamına gelen. Vallahi buldu. Bak psikoloji ikinci sınıf. Pat diye cevaplar. Ben size söyleyeyim.
Pasifik saldırı.
Pasifik nereden çıktı?
Hayır.
Pasifik, pasif güzeldi.
Pasif.
Pasifin sonunda pasif bir şey.
Pasifsiz saldırı. Pa
Hmm, şu saldırının yerine yabancı kökenli bir şey P bir dedim. Agay.
pasifsel saldırı.
Bak şu pasif güzel. Pasif olduğu gibi dursun. Saldırgan yerine bir şey bulun. P iki.
Pasif saldırma. Pasif saldırım.
T üç dedim, kırmızıyı yaktım söndürdüm. Bak şimdi nasıl bilecek.
Pasif agresif.
Pasif agresif. Kesinlikle doğru.
Gelmedi. Hiç gelmedi.
yirmi yediye yirmi dört oldu. Önder değişti. R harfiyle birlikte ne yaşanır? O yaşanan bizi son satıra taşır. Güzel. beş puanlık bir soru daha. Hemen okuyalım efendim onu. Diyor ki çalıştırılan veya işletilenin verdiği sonuç veya sonucun niteliği. R. Yine batı kökenli bir kelime. Verim anlamına geliyor aslına bakarsanız efendim. Lafı uzatmışız orada. Verimli çalışmak, verim almak. Kafanızı karıştırdıysa beşi indiririm dörde. Dıbıdım. Biraz kalabalık olduğunu gördüğünüzü zannediyorum. Nasıl bitiyor derseniz virman der gibi bitiyor. R ile başlıyor. Man diye bitiyor. Hatta başka şekilde başlıyor. Ranza der gibi başlıyor. Hop!
Randıman.
Randıman. Evet, o bizim aradığımız cevap oluyor. yirmi yediyi de yirmi dokuza çıkartıyor. otuz yapmamalı. Değil mi?
Evet, inşallah.
Bir anda ikinci satırda otuz yaparsa moralimizi bozar. O yüzden S harfini size ayırdım Ceren Hanım. Oradan da dört puanlık bir soru geldi. Hadi onu okuyalım. Diyor ki savunma veya saldırı amaçlı kullanılan aletin uzmanı. S.
Silahtar.
Silahtar mı? Kovboylara silahtar demezler de ne derlerdi? Ekte problem var bir tek.
Silahşör.
Silahşör olur, dört puan değerindedir. Hep size böyle saldırı maldırı bir şeyler çıkıyor.
<laughs> Evet.
Evet, <laughs> çok şiddetli.
Neyse, kurtardınız kendinizi. Aradaki puan farkı da bire indi. Ş harfiyle birlikte çok şeyler yaşanır. dört puan. Hmm, güzel. Yaklaşalım efendim. Ş bile yeterli ya. Başka ipuçlarım da var. Ay takviminin onuncu ayı Ş.
Şaban değil miydi?
Şaban mı?
Çok salladım.
Kadın ismi, kadın ismi, kadın ismi.
Şükran.
Şükran değil. Şükran diye ay yok. Ne?
Şerife.
Şerife mi? Yapmayın. Yok değil.
Kadın adı dediniz.
Kadın ismi de yani Sam soyadlı sanatçımız mesela. Hop.
Şevval.
Şevval. dört puan değerinde. otuz üçe yirmi sekiz. Demek ki ne lazım? altı falan olursa tek elde halledilir. Ama o kadar da kendimizi yormayalım. İki adımda çözelim. Buyurun. T'yi size verdim. Hı. beş puanlık soru. Fena değil, fena değil. İki kelimeden oluşuyor cevabı. Meklim aklı. Bakın şöyle sorduk. Birinin kontrolüne girmek, bağlanmak. O kişiye T, T, T teslim olmak gibi bir şey.
Teslim olmak.
İkinci kelime doğru. İkincisi, ya ilki sanki böyle bir ülkenin vatandaşı olmak filan. Oralarda da kullanılır. Hangi ülkenin T'sindensiniz? Hı hı mü? Beşe indirdim dörde. Çok uğraştırmayacağım sizi. Nasıl başlıyor derseniz de mesela taba der gibi başlıyor. Hop.
Tabi olmak.
Tabi olmak üç puan kazandırıyor.
yirmi sekize otuzun üzerine çıkartıyorsunuz. iki puan gibi bir fark. Müthiş çekişmeli bir yarışma. Hanımlar çok iyisiniz. Tebrik ederim. Hemen müsaadenizle muallak olan peteğe geçelim. U mu Ü mü? üç puan değerinde. Demek ki U. Hem de nasıl kolay bir soru. Uğur böceğinin bir diğer ön adı. U. Burası.
Ön adı mı? U
Ön adı. Yani Uğur mesela. <laughs> Bir diğer ön adı daha var onun. Ne böceği diyoruz ona?
Uçuç böceği.
Uçuç böceği diyoruz. üç puan.
Bir an afalladım.
Oluyor abi öyle bazen ama bakın ne oldu? Bir puanlık farkla öne bile geçtiniz. Ama zar üç defa dönecek. Bu benim olsun. Diğer ikisini paylaştıracağım. altı puan mı? Aman ya Rabbi. Nasıl bir soru? Tövbe ya Rabbi. <laughs> Egzistansiyalist ve egzistans. Existing. Hı? Çıkar oradan bir şeyler ya. Mevcudiyet efendim, mevcudiyet.
Varolum gibi. Var, varoluş.
E gayret. O kişi, ondan yana olan kişi.
Var olan.
Yok yok yok. Dediniz yani. Ne dediniz?
Varoluş.
Ha, ondan yana olan kişi.
Varoluşsal.
Kişi kişi. O, o, onun peşinde. Sartre. <laughs> Ek kaldı bir tek geriye. İşi yapan kişi eki.
Varoluşa
Varoluşu buldunuz. Varoluş.
su.
Su mu?
Varoluşlu, varoluş.
Varoluş satıyor. Varoluşlarım mı?
Şu, varoluşçu.
Varoluşu. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın efendim. Şu noktada bir tek cu için dönüp de yani kusura bakmayın bilemediniz yapamazdım.
Teşekkür ederim.
Kalbi kırılırdı yani.
Tamam.
Ondan dolayı ama sizde de bir Y var, bir Z var. Hatta verdim zarını da merak etmeyin. O konuda da yakalanırsak en az hanımefendiye yardım ettiğim kadar size de yardım edeceğim.
Tamam.
Hoppa, altı. Aman yarabbim, nasıl bir şey bu? Ha, bu sefer de batı kökenlisi gelecek, <laughs> Türkçesini söyleyeceksiniz.
Tamam.
Hadi bakalım. Kreatör sözünün Türkçe kökenli karşılığıdır. Y.
Yaratıcı.
Yaratıcı değil.
Yöne
Mm-mm. Ama çok benzer. Çok benzer.
yönetici falan.
Yönetici, o da değil, uzaklaştınız. Pelin Hanım gözüm sizde. Hiç basmıyorsunuz ama.
Ben bastım da şu an.
Bastınız, güzel yaptınız.
<laughs> Yaratıcılığı.
Aa, ilk düşündüğünüz çok doğruydu da onu biraz böyle kalınlaştırmak lazım. Y bir.
Yaratan.
Y iki. Haşa. <laughs>
Haşa.
Y üç dedim, yaktım kırmızıyı, söndürdüm. Hoppa burası.
Yaratımcı.
Yaratımcı o bizim aradığımız cevap işte. otuz dokuza kırk oldu. Çok güzel oldu. Vallahi tam yerine geldi. Kusura bakmayın. Zarı paylaştıracaktım size. Hatta paylaştırayım. İkiniz birden aynı anda basar mısınız? Z harfi için efendim zarımız dönüyor. beş puanlık soruda duruyor. İlginç de bir cevap, ilginç de bir soru açıkça söyleyeyim. Buyurun gelsin.
Uygun ortamı yaratma. Hadi canım. Z, Z buyurun, buyurun.
Zemin hazırlama.
Vallahi bravo. Bu kadar hızlı cevaplayacak mıydınız siz de? Ben mi uğraştırır zannediyordum. Yani bilseydim bunu hayatta beşe koymazdım, <laughs> açıkça söyleyeyim. Hanımefendiler göz dolduran iki performanstı. İlla ki bir tane kazanan gerekiyordu. Kimi alkışlayacağız? Ceren. Hadi alkışlayalım. Peki rakibiniz de efendim bu güzel performansla yine kuvvetli bir alkış hak etmedi mi sizce?
Tabii ki.
Lütfen karşılığını verelim. Bir de şunu vereyim.
Teşekkür ederim.
Uygun bir zamanda da sizi burada tekrar ağırlayalım. Çünkü bu sefer böyle ucundan döndü. Bence bir defa, ikinci defa denenir.
Tamam.
Olmaz mı?
Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Bir alkış daha kendilerine lütfen.